Bir ayak sesi duymayayım. Kapıya koşuyorum gelen sen misin diye. Bir sarı saç görmeyeyim, yüreğim burkuluyor. Ağlamakla oluyorum. Her şey bana seni hatırlatıyor. Gökyüzüne baksam gözlerinin binlercesini görürüm. Bir rüzgar değse yüzüme, ellerini düşünmeden edemem. Yaktığım bütün sigaraların dumanları sana benzer. Tadı senden gelir yediğim yemişlerin, içtiğim içkilerin. Ve içimdeki bu dayanılmaz sıkıntı, bu emsalsiz hüzün seni beklediğim içindir. Resmine bakamaz oldum. Uykulardan korkuyorum artık. Utanıyorum odamdaki bütün eşyalardan. Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor. Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni. Ve şu kadeh dudaklarına dokunabilmek için duruyor masada. Ve şu saat geldiğin anda durabilir sevincinden. Zaman çıldırabilir. Çünkü benim dünyamda ölümsüzlük seni sevmek demektir. Unut demek kolay. Gel bana sor bir de. Unutamıyorum işte. Unutamıyorum. Bir şey var şuramda beni kahreden. Şuramda tam yüreğimin üstünde çakılı duran bir şey var. Elimde değil. Söküp atamıyorum. Dalıp dalıp gidiyor gözlerim derinlere. Kimi görsem biraz sana benziyor. Seni hatırlatıyor şu bulut, şu gökyüzü, şu kayalıkları döven deniz, şu Napoliten şarkı. Bir zamanlar beraber dinlediğimiz. Boyuna seni düşünüyorum durmadan. Şimdi diyorum o ne yapıyor acaba? O güzelim gözleri kime bakıyor? O canım elleri nerede? Oysa günler o günler değil. Akşamlar o akşamlar değil. Ve kalan şimdi sadece özlemin gecelerde. Durup durup seni büyütüyorum içimde. Seninle acılar büyütüyorum. Yeni yeni kederler büyütüyorum dayanılmaz. Kirli sular giriyor iliklerime. Bir zehir karışıyor kanıma, anlıyor musun? Bir daha görsem diyorum. Bir daha görsem. Bir gün olsun, bir dakika olsun. Unut demek kolay. Gel bana sor bir de. Hatırladıkça gözyaşlarımı tutamıyorum. Dilimin ucunda sen, başımın içinde sen. Keder misin, ecel misin, nesin sen?
Unutamıyorum işte. Unutamıyorum.